Yaşa takılanlara bir formül var mı? Bununla ilgili net cevap yok, e, bütçede yok açıklamalarını pek çok kez sizlere aktardık. Aslında hep son nokta dendi ama sonrasında sizlerden gelen sorular ve e, umutlar diyelim, bir formül arayışı olabilir mi sorusunu da beraberinde getirdi. Burada özellikle belli ülkelerin formülleri, modelleri olabilir mi? Finlandiya modeli Türkiye'ye uyar mı mesela? Bu başlıkta var. Olabilir mi? Seçim öncesi yine de konuşabilir miyiz ya da seçim sonrası? Emeklilikte yaşa takılanlara bir formül var mı diyeceğiz Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte. Gazi Üniversitesi öğretim üyesi, az önce söylediğim gibi masamızdaki yerlerini aldı değerli hocamız. Ve günün sorusu. Emeklilikte yaşa takılanlar hem Twitter üzerinden hem e-posta üzerinden bize ulaşıyorlar. Biz de sorularına yanıt vermeye çalışıyoruz. Ama bir formül üzerine konuşulmuyor. Bugün diyeceğiz ki bunun için bir formül olabilir mi? Dünyada uygulanan bir formül var mı? Nedir durum, buna bakacağız. Diğer yandan tabii ki kur artışı asgari ücreti eritti mi? Bu da önemli bir başlık. A B e, Ligi'nde sıralamaya yine yeniden bakacağız. Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikte. Hoş geldiniz hocam, nasılsınız?
Merhaba Melda Hanım, hoş bulduk.
Gelin isterseniz hemen sorusu ve devamında pek önemli var. Yine bizde kalın diyeceğiz.
Peki.
Finans Kafe'de günün sorusuna yanıt arama zamanı. Hem e-posta hem de Twitter yoluyla sorularınızı bize iletmeye başladınız. Anketimize de katılmaya başladınız. Devamı gelsin diyoruz. Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteyiz. Emeklilikte yaşa takılanlara bir formül var mı? Dünyada uygulanan bir yol, yöntem var mı? Bunu konuşacağız. Yeniden merhaba değerli hocamız diyorum. Ee, hocam pek çok kez aslında bize soruyorlar.
Evet.
Yani biz o gün emeklilikte yaşa takılanlar konusunu işlemeyecek olsak da, bir açıklama olmasa da e, onlar bir umuttur diye bize sorularını, görüşlerini gönderiyorlar. Biz de bir aslında artık bir noktadan sonra sorumluluk adletmeye başladık, değil mi?
Aynen. Çok güzel ifade ettiniz.
Özellikle siz bunu çok net bir şekilde e, sorumlulukla mutsuzluk arası bir durumu da yaşıyorsunuz.
Evet. Kesinlikle. Kesin.
Bunu artık biz anlatmak için ya da neler yapılabilir noktasında konuşmak için hı hı. belki bir e, işaret fişeği olur diye <laughs> konuşalım istedik.
Evet.
E, yoksa bir açıklama yok, hala nokta konulmuş durumda. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bir bütçe yok dendi.
Evet.
E, bunu net bir şekilde Maliye Bakanı Şimşek söylemişti. Ama dünyada bunun örneği var mıdır? Böylesine bir yoldan geçilmiş mi?
Evet.
Emeklilikte yaşa takılanlar için bir formül var mı? Yanıt sizde.
Çok güzel ifade ettiniz. Bugün e, daha sonra yapacağımız programda da muhtemelen bu konuya değiniriz. E, şimdi siz de görüyorsunuz değil mi? Mailbox'ınıza geliyor. yüz tane soru, yorum.
Evet.
Belki bunun otuz kırk tane, yani bir oranlama yapılırsa yüzde otuz, yüzde kırkı e, genellikle bu emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili geliyor. Şimdi biz çalışma yaşamıyla ilgilenen, en azından bu çalışma yaşamının, endüstri ilişkilerinin sorunlarına çözüm bulmayı kendi çapımızda arzu eden insanlar olarak bundan son derece rahatsızız.
Hı hı.
Evet, emeklilikte yaşa takılanlar sekiz Eylül doksan dokuz öncesi dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasa, bütün bunlar hepsi bir fecaat. Yani o dönemde hiç ortada yokken bir kademeli yaş uygulaması geldi ve siz işe girerken herhangi bir yaşla ilgili koşul yokken bir anda önünüze bir şey konuldu ve oyun yarıda kurallarıyla birlikte değişti. Bu kabul edilecek bir şey değil. Bu hiçbir demokratik ülkede görülecek bir şey değil. Yani o dönemde yapılanın çok yanlış olduğunu vurgulamak istiyorum. Peki o dönemden bugüne kadar ne yaptık? Açıkçası bir şey yapmadık.
Evet, konuştuk.
Konuştuk. Şimdi tabii ki işin kamu maliyesi yönünün çok ciddi olduğunu hep söylüyorlar. Açıkçası ben bir hesap yapmadım. Hatta bu konuda e, Sayın Faruk Çelik Çalışma Bakanı geçen yıl hesaplamalar yaptırdı. Kendi bürokratlarına hesaplamalar yaptırdı. Benim edindiğim kanaat e, o yapılan hesaplamalar çerçevesinde bu işin olabileceği yönündeydi. Ama ne yazık ki yine bir kamu maliyesi engeline takılarak olmadı. Tabii ki e, bu işin sorumlusu şimdiki hükümet değil ya da bir önceki hükümet değil. O dönemde çıkarılan bu yasanın getirmiş olduğu bir anlamsız durum. Ama çözülebilir mi? Çözülebilir. Formüller olabilir mi? Olabilir. Biz dediğiniz gibi bunu gündemde tutalım. En azından e, bu kesim, emeklilikte yaşa takılan yaklaşık beş milyon insan olduğu söyleniyor. Aileleriyle birlikte hesap edin. Türkiye nüfusunun belki işte dörtte birine yakın bir kesim. Şimdi bu insanlar açısından neler yapılabilir? E, mali anlamda neler ortaya konulabilir? Bunları tartışmak lazım. Aslında bütün bunları sadece bir bakanlık ve bakanlık bürokrasisi çerçevesinde tartışmak da yanlış bana göre. Yapılması gereken, işte kendimden hemen şey katmak istemiyorum ama yanlış anlaşılmasın. Akademisyenlerin de olacağı, ekonometristlerin olacağı, hesaplamacıların olacağı bir ekip kurmak, bu yönde farklı alternatifler üzerinde durmaktır.
Hı hı.
Mesela bizim Şükrü Kızılot Hoca hep bu konuları yazar. Mesela işin kamu maliyesi yönüyle hocadan bilgi alınabilir. Bir başka sosyal güvenlik uzmanından bilgi alınabilir. Birçok arkadaşımız bu konuyu yazıp çiziyor.
Evet. En azından formül arayışı noktasında bu kadar beklenti yüksekken.
Farklı şeyler var. Arayışı olabilir. Mesela benim formülüm şu.
Nedir hocam?
Benim çok basit bir <laughs> formülüm var. E, şimdi hani izleyenler e, belki de gülecekler. Olur mu? Belki de bizi izleyen bürokratlar olur mu böyle hoca ne diyor diyebilirler ama bakın önümüzdeki torba yasayla Esnafın özellikle prim borçlarıyla ilgili bir yapılandırma geliyor. İlgili genel müdür arkadaşlarımızla konuştum da dediler ki hocam bunu iyi işletebilirsek yirmi bir nokta sekiz milyar devletin prim alacağı var, toplanamamış. Bunu bir e, düzene koyarlar ve geri ödenirliğini sağlayacak düzenlemeler yaparlarsa ki oluyor, her yapılandırmadan sonra prim gelirleri müthiş şekilde artıyor. Gelin bu yapılandırmanın meyvesini bu sefer burası için kullanalım.
Hı hı.
Yani bu emeklilikte yaşa takılanlar için formül üretelim. Farklı formüller üretildi. Geçen sene en çok e, söylenen şuydu. İşte her bir yıl için, erken emekli olunan her bir yıl için yüzde beş daha düşük e, emekli aylığı alınsın. Şimdi görüyorum ki tweetlerde, mesajlarda bu konuda da bir kafa karışıklığı var. Kim arasında var? Bizatihi emeklilikte yaşa takılanlar arasında. Bir kısmı da diyor ki ya olacak gibi değil. Ne yapalım? Ee, <laughs> zararın neresinden dönülürse kârdır. Buna da kabul diyorlar. E, işin içinden çıkılmaz bir boyuta geldi. Ama bakın sizin de biraz önce söylediğiniz gibi Finlandiya'da, Almanya'da böyle erken emeklilik durumunda e, gelecekte alınacak emekli aylığından belirli bir kesinti yapılarak e, bu iş çözülebilir. Benim e, ikinci zaten piyasada hep söylenen bu. İkinci formül de bu olabilir. Ama ilk formül çok basit. Bakın yirmi bir nokta sekiz milyar T L. Bunu zamana yayarak ki zaten emeklilikte yaşa takılanların sorunu bir günde halledilecek bir şey değil ki, o da on beş yirmi yıllık bir sürece yayılacaktır. Ve yıl bazında çok güvendiğim bir arkadaşımın hesabına göre yaklaşık üç yüz dört yüz milyon lira civarında ek bir maliyet getiriyor. Bence bu tolere edilebilir bir maliyettir. En azından çalışma barışını, insanlar arasındaki huzuru sağlamak açısından çok büyük katkı yapar.
Şu anda kaç kişi bekliyordu emeklilikte yaşa takılanlar?
beş milyon civarında olduğu söyleniyor.
Çok ciddi rakam.
Çok ciddi bir rakam.
Hanelere vurduğumuzda da ciddi bir orana geliyor.
Tabii.
Aslında izleyicilerimizden de şöyle bakıyorum, bir, iki, üç, dört devam eden öneriler var.
Kesinlikle.
Yani tek kişi devam ediyor.
Evet. Tabii çok sayıda olabilir.
Ee, pek çok e, görüş gelmiş. Bunlardan mesela bakıyorum, e, Who is he gibi bir isimle yer alıyor izleyicimiz. Diyor ki yaşa takılanlar teklifim bir. Ayrıl diyor. Yaş dolduruluncaya kadar maaş ve ikramiye alma. S G K primini dışarıdan öde. Yaş dolduğunda emekli ol. İki diyor yaşa takılanlar için.
O zaman isteğe bağlı sigorta diyor ama o zaman onu yaparsa üç buçuk yıldan fazla kalmışsa bu sefer Bağkur'dan emekli olur.
Evet. İşte bir bilenin yanıtı diyoruz.
Evet.
<laughs> İki, son yedi yıl vesaire hesabı nedeniyle ayrılıp çalışırsanız emeklilikte kayıp, e, hak kaybı oluyor.
Doğru, benim söylediğimi söylüyor.
Kısaca devlet ayrılma kardeşim diyor. Pilotlar için belki uygun ama sıradan memur için gerek yok ki. Hani e, dikkat gerektiren ya da yaşla birlikte zorluk yaşanabilecek noktasına dikkat çekiyor.
Evet. Şunu da diyor izleyicimiz, yani e, yüksekten aylık alanlar için, prim esas kazancı yüksekten yatırılanlar için evet olmayabilir ama düşük yatanlar için problem olur diyor.
Evet. Bu Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. Profesör Doktor Cem Kılıç'la birlikteyiz. Sizin de doğrudan sorularınızı yanıtlıyoruz. Sizlerin soruları dediğinizde de emeklilikte yaşa takılanlarla kıdem tazminatına değindik. Buradan da devam ediyoruz. Aslında pek çok soru var. Ee, Twitter'a ve e-postaya gelen akın akın sorular var. Şöyle bir bakıyorum. Ergin Bey diyor ki hocam beş milyon insanı ilgilendiriyor emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili, sizi takip edecek bilginize diyor. <laughs> Siz de bu sorumluluğu hissettiğiniz için ve mutsuzluğu hissettiğiniz için hani ne olabilir formül diye bir akademisyen olarak bunun üzerine zaten şu anda fikir jimnastiği yapıyoruz diyebiliriz aslında.
Hakikaten öyle. Aynen öyle. Yani biz e, burada kimseye umut vermiyoruz. Yani kimse şöyle olacak, bu çıkacak vesaire. Gene bir takım haberler var. İşte prim gününü tamamlayacaksınız, borçlanacaksınız, erken emekli olacaksınız filan.
Evet.
Ben böyle bir şey olduğu zaman doğrudan ilk elden ilgili kişilere sormayı yeğliyorum. Mesela yine bugün görüştüğümde S G K'nın üst düzey yöneticileri dedi ki hocam nereden çıkıyor bunlar? Biz bunları duymadık.
Hı hı.
Yani dolayısıyla kimseye şey vermiyorum ama bu konuda yazan, çizen akademisyenler, mesela Ali Tezel Bey yazıyor, Ekrem Sarısu abimiz yazıyor, ben yazıyorum. Yani bizler kamuoyunu bu şekilde e, yönlendirmeliyiz. En azından politikaların çıkışına bir vesile olabilmeliyiz. Dolayısıyla benim yapmak istediğim bu. Emeklilikte yaşa takılanlar arasından çok ciddi bir yanlışın doksan dokuz yılında yapıldığını düşünüyorum. Bunu telafi edebilir miyiz? Buna bakacağız.
Hı hı. Pek çok nokta var aslında.
Ama sistemde edenler var.
Bağkur
Hemen onu söyleyeyim. Ee, şimdi arada hemen okudum bir Twitter. Bir izleyicimiz diyor ki yirmi beş, otuz yıl ben çalıştım, emekli oldum. Annem de yirmi beş yıl çalıştı, emekli oldu. Biraz azim ve sabır gerekli diyor. Bizim kastımız orada e, kesinlikle hak edilmeyen bir şey değil.
hak edilmiş. Evet.
Başlangıçta kural nasıl koymuşsan medeni bir ülke, modern hukuk devleti ne yapması gerekiyorsa onu yapalım. Başlangıçtaki kural devam etsin. Şimdi iki gün sonra size deseler ki işte sen burada çalışıyorsun, başlangıçta senin hizmet akdini böyle düzenledim ama ben şu şu maddeleri çıkardım, senin yıllık iznini işte şu şekilde düzenledim. Bu kabul edilebilir bir şey mi? Değil.
Evet. Çok farklı farklı konularda da ankete katılım noktasında da e, yanıtlar var.
Evet.
Hem sizi dinliyorum hem e, izleyicilerimizin sorularını ve yorumlarını okuyorum doğrusu.
İşte.
Aslında daha önceden sorular da var, şimdi gelen sorular da var. Bunları biraz e, mixleyerek, harmanlayarak devam etmek istiyorum.
Ben farkındayım, siz onları orada düzenliyorsunuz.
Yabancı da dedik, o da havada kalsın istemiyorum. Ümit Alpaslan diyor ki emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili vicdanlı ve samimi katkılarınızın farkındayız diyor. E, dualarımızdasınız, saygılarımızda diyor Sayın Hocam.
Bunu ekliyor. Ee, teşekkürler diyoruz biz de. Şimdi aslında şu şey mevzu da var. Yani iş sık değiştirme, emeklilikte yaşa takılanlar, biraz önce söylediğim gibi izleyicilerimiz de buna dikkat çekiyorlar.
Evet.
Yani e, mesela Can Saraç diyor ki Türkiye'de iş değiştirme oranı yüksek çünkü kurumsal şirket yok diyor. Diğer yandan da evet kırk beş yaşında mesela bir kişi nasıl iş bulabilir?
Heh, ben söyledim bu şimdi. Hı hı.
Ve e-posta da var bununla ilgili. Ee, şöyle bakıyorum, Erdinç Bey diyor ki sosyal güvenlikte ben on üç yıl fazladan çalışacağım. Bu sisteme kaydolduktan yirmi beş yıl sonra emekli olacaktık. Maçın ortasında kural değişiyor. Ayrıca yaşım kırk. Şu anda iş değiştiriyorum ama her yer otuz yaşını aşmamış işçi arıyor.
Evet.
Ve diyor ki, bunu da ekleyeyim hocam, size bırakayım sözü. Bulduğum iş yerleri de aldığım ücretin çok azını S S K'ya bildiriyor. Son üç yıldır böyle diyor. Ve şöyle bir de var, yani primlerim ödenmedi diyor. Eee En son aldığınız maaş çok belirleyici oluyor. Gençken belki e, performansınızın en üst e, yıllarında siz yüksek maaş alıyor olabilirsiniz. Sonrasında zaten bu koşullarda e, o alışveriş sırasında diyeyim, işveren ve işçi arasında ya da çalışan arasında e, o maaşa mecbur kalıyorsunuz ve kabul ediyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Maaşınız da düşüyor.
E tabii şimdi bunun sosyal güvenlik açısından en büyük zararını siz çok iyi biliyorsunuz artık yaptığımız programlardan. Çünkü e, aldığınız ücret hele yüksekten düşüğe doğru gerilemişse, hızlı bir e, gerileme varsa bu gelecekte alacağınız emekli aylığını olumsuz etkiliyor. Yani asgariden prim bildirilmesi şu anda yapılan hesaplamalara göre ileride alacağınız emekli aylığını yıl bazında otuz lira civarında düşürüyor. Çok büyük bir rakam. Dolayısıyla yani Türkiye'nin bu yapısal sorunlarını hakikaten birbirinin içine o kadar geçiyor ki, değil mi? Bakın işsizlikten konuşuyoruz, kıdem tazminatı, işte bu iş değiştirme, hepsi birbiriyle çok grift, böyle yakın ilişki içerisinde. Ee, burada tabii e, şu çok önemli, yani bizde kurumsal olmayan bir insan kaynakları yönetim sistemi hala var. Çoğunlukla var. Yani siz bakmayın işte Ankara, İstanbul, İzmir'deki büyük firmalar uyguluyorlar bunu vesaire. Hatta bunların bir kısmında bile geçen gün bir yerde bir arkadaşımla sohbet ediyordum. Bana dedi ki şöyle bir etrafınıza bakar mısınız şu firmaya? Çok önemli bir firma. elli yaşının üzerinde kaç kişi sayabilirsiniz burada dedi. Çok önemli bir tespit aslında bu.
Evet.
Öyle değil mi? Yani hakikaten bunları dikkate almamız lazım. İnsanın e, özellikle çalışma yaşamındaki verimine baktığımız zaman kırk beşli yaşlardan sonra arttığı da görülüyor.
Evet.
Böyle de bir gerçek var.
Erhan Bey de diyor ki esas problem sigorta günleri dolmuş kırk beş yaşında biri işsiz kalırsa ne yapacağıdır bence diyor.
Tabii çok güzel, çok güzel ifade etmiş.
Biraz önce söylediğiniz gibi değil mi? Aslında